Demiş ki okuyorum dualarımı, okuyorum yatıyorum. Yattığım zaman gözümü kapatıyorum ya da uykuda çok çirkin yüzler görüyorum. Ve böyle aniden sanki bir şey üstümden geçiyor, titriyorum. Bu ne demek acaba?
Başı üşüyordur.
Başı üşüyordur.
Evet, başı üşüyordur. Böyle danış.
Ne yapacak? Bereyle mi yatacak?
Ee, şimdi evet, şu an beyne yatma şansı yok ama şöyle bir şey söyleyeyim. Bedende beyne kan akışı doğru gitmediği zaman mizacı yorar.
Hmm.
Mizacı yormaya başladığı zaman bu sefer gözünün ışığı sönmeye başlıyor.
Hmm.
Gözünün ışığı sönmeye başladığı zaman aura dediğimiz kalbin nazarı kısılıyor. Yani çok fazla nazar alma olayı. Ee, akşam yatmadan önce kantoron ya da zeytinyağıyla eşine ya da çoluğuna çocuğuna birisine rica etsin. Sırt üstü uzansın. Alnına iki dakika zeytinyağı da kantaronla, kulak arkasına, şah damarının bulunduğu yere. Kantaron yağı ya da zeytinyağıyla ikişer dakika masaj yaparsa bu durum ortadan kalkar. Bu beynin üşümesidir. Yani mizacı soğumuştur.
Hmm. Hmm.
Safrevi mizacı demeviye kaymış demektir.
Ya bu metafiziksel bir şey değil.
Hiç metafiziksel alakalı değil.
Musallat gibi bir şey değil.
Değil değil. Bu yıldızı düşüklüğü.
Çünkü hemen ona yormada hepimizde var ya böyle bir şey oldu, aa bana büyü mü geldi falan.
Maalesef bu toplumda bu çok yaygınlaştı.
Bu öyle bir alıştırmalı.
Biz musallatlı diye aldığımız danışanlarımızın çoğunda farklı farklı şeyler geliyor, çıkıyor.
Hmm. Orhan Bey demiş ki e, hocam yetmiş kere Ayetel Kürsi'nin son iki ayetini okudum.
وَلَا يَعُدُ.
Sonra uyudum lakin rüyamda çok korktum.
Hı hı.
Geçtiğimiz yayında sen demiştin Bakara suresinin e, okudum.
Evet. Çok kişi az. Son iki ayeti ve yetmiş tane ayetin kürsünün son iki satırı. Zaten sonra onu kopyaladım, sayfada paylaştım.
Yani onu bir test yapın demiştik. Eğer var mı yok mu?
Evet.
Yazdılar mı? Aa, o zaman musallatlı mı yani?
Rüyalarında sıkıntı yaşayanlar, musallatlı bu kişiler. Zaten Ayetel Kürsü Kur'an'ın şifresidir.
Hmm.
Havvas ilminden konuşacağız demiştik ya.
Evet.
Ayetel Kürsü'nün havvası da son iki satırdır. O havvas otomatikman sende bir şey varsa ya da sana bir şey müdahale varsa direkt ortaya çıkartıyor.
Hı hı.
Ben e, sizinle ilgili o bölümü kestim ve kendi Instagram'da da paylaştım. Acayip derece yazanlar var. Gece rüyamda çok korkutuldum. Fazla aşırı derece evimde muskalar gördüm rüyamda. Sıçramalarım oldu. Bu, bu senin üstüne bir şey olduğunu gösterir.
Hı.
Bunu yirmi bir gün devam ettiği zaman üzerinde ne kadar tesir varsa siler atar.
Hı. Devam edecek o zaman.
yirmi bir gün devam edecek.
Ilmi.
Ameliyat gibi düşünün Murat Bey.
Ya Kur'an şifa hocam.
Neştere vuruyorsun.
Her ayeti şifa.
İlk iki gün ameliyat gibi ateşlenme, kusma, ishal, sıçrama, korkma yapar. Neşteri vuruyorsun. İrin çıkıyor. Çıkarken biraz can yanacak. Ondan sonra yirmi bir gün. Bunun havvası yirmi bir gündür.
Hı.
Ayetel Kürsü'nün havvası vardır. Ayetel Kürsü'nün komple okuyacaksan kırk bir gün. Komple okuyorsan yüz bir defa kırk bir gün havvasıdır. Ayetel Kürsü'nün son iki satırı Ayetel Kürsü'nün şifresidir.
Son ikisi yedi kere mi okuyacaksın?
yetmiş defa.
Yedi neden denir? Yedi de denir.
Şimdi şöyle, Bakın Havvas dediğim nokta şudur. Bir ayet vardır. Bu ayetin matematiksel karşılığı vardır. Tamam mı? Ebcesel karşılığı. Bu ebcesel karşılığından bu ayetin Mekke ve Medine ayetini bulursun. Yani iniş sebebi nazil olduğu ayeti bulursun. Kaç ayetten müteşekkildir bunu tespit edersin. O ayetin sonucu onun havvası çıkar. Kaç gün okunması gerektiği ilgili havvası çıkar.
Hmm.
Çünkü neden? Bazı ayetler bölüm bölüm indiği için onların arasındaki sürelere hep havvas denir. O indiği sürelerde örnek veriyorum Yasin suresi bölüm bölüm inmiştir. Üç bölümde inmiştir. Yasin suresinin ilk on ayeti bir, ondan altmış gün sonra diğer ayetler inmeye başlıyor. O aradaki boşluk havvastır. Zaten Aleyhisselam o süre uzadığı için şunu söylüyor. Yasin suresi ne için okursan odur.
Hmm.
O yüzden bu Ayetel Kürsü'nün son iki satırını ilk iki gün ciddi rahatsızlık yapar. Zaten bizim burada amacımız neydi geçen yılda söylediğimizde? Bunu okuyun önce tespit edin. Sonra yirmi bir gün devam et.